Evet uşaklar, beyler, bayanlar, herkes yerlerini alacak yavaş yavaş. Büyük bir ihtimal ayrı bölgelere atlayacaksınız diye tahmin ediyorum. Evet, uzak bölgelere atlayan bazı arkadaşlarımı görüyorum. Son alana kaldığınız zaman çok rahat bir şekilde sizi çekebilirim. Mitsneyn gibi kalabalık bölgelere atlayanlar genel olarak hemen ölüyorlar. Acele etmeyin canlarım benim. İstediğiniz kadar e, geçe kalın. Geçe kalanların kayıtlarını çok daha rahat alıyorum. Dedik, Royce inişini yaptı. Bak altı Şubat Box Text'ta oyuna veda edecek ve Şubat onu çekmeyi başardı. Bak ortalık birbirine girmiş durumda. Royce isabet aldı şu anda. Royce'un dikkat etmesi gerekiyor. Alt tarafa doğru inecek ama adım atmaya ne mümkün? Adım atmaya ne mümkün? Her yerde birisi var. Her yerde adam var. Şu anda mavi ekip bu evi ele geçirmeyi başardı. Karşı tarafa doğru giden atışlar var. Hunter, Hunter çatıda. Elinde herhangi bir silah yok ve adım da atamıyor daha doğrusu. İzzet oyuna veda etti o arada. Çekemiyorum çünkü dediğim gibi çok hızlı oluyor. Bir anda e, ölümler gerçekleştiği için şu anda sakinleşti. Hunter yerde kaldı ama ekip arkadaşlarından iki kişi şu anda yaşıyor. S iki G, Yusuf ve e, Daffy yaş- yaşıyor şu anda. Herhangi bir sorun yok. Büyük bir ihtimal ekip arkadaşlarını tekrardan oyuna dahil edecekler diye tahmin ediyorum. Bostaki alt tarafta mavi ekip herhangi, herhangi birisini kaybetmemiş. Soli ileriye doğru gidiyor. Yeşil ekipten karşısında bir rakip var. Salih pompalıyla Rush yediyi düşürmeyi başardı. Karşı karşıya kalacaklar. M iki yüz kırk dokuzda sıktı ama diğer taraftan Soli'ye gelen atış destekleriyle oyuncunun kilini çekmeyi başardılar. Güzel bir supporttu daha doğrusu, öyle söyleyebilirim. Yan taraftan aniden gelen atışlarla yerde kaldı Bostaki. Bostaki tek başına dikkat etmesi lazım. Karşı tarafındaki mavi ekip gerçekten e, iyi koordine olmuş bir ekip. Burayı büyük bir ihtimal ele geçirecekler. Taki ya yerini değiştirmeli. Taki'nin ekip arkadaşları nerede? Emirhan. Emirhan ve e, Lazoste mi? Öyle okunuyor galiba. Oyundalar şu anda. Ayrı bölgeler atlamışlar ama Taki buraya atlamayı tercih etmiş. Şimdi başı belada, Soli üzerine doğru gitmeye başladı şimdiden. Elinde pompalısıyla beraber. Taki yerini değiştirdi. Ama Soli iyi ses kasıyor. Karşı karşıya kalacaklar. Pompalıyla sonuç bellidir. Hangisi hızlıysa o kazanacak. Derken tek bir atışta. Tek bir atışta so Taki yerde kaldı. Soli'nin pompalı atışıyla ve oyuna veda etti. Siyah üst taraf. İnanamam, o adam oraya nereden çıktı?
Karşı karşıya kalacaklar. İsabet aldı. Siyah isabet aldı. Çatıda şu anda bomba denemeleri gelecek mi? Onu bekleyeceğim. Şöyle birini düşürmeyi başardı. Alt tarafta Soli aşağıya düştü. İnanamıyorum. Aşağıya düştü. Birini daha baymaya başardı siyah. Çok güzel ilerliyor şu anda. Dikkat etmesi lazım. bir versus dört mi geliyor? Karşı karşıya kaldılar ama siyah oyuna veda etti ve yumruk yasaktı. Yumruk yasaktı. Bunu söylemiştim. Yumruk yasak. Kesinlikle ama kesinlikle yumruk e, yasak. Arkadaşlarınıza yumruk atanlar bir daha odaya giremezler. Onun için bunu şey yapmayın yani. E, nasıl diyeyim, hırs haline getirmeyin arkadaşlar. Düşebilirsiniz, vurabilirsiniz ya da vurulabilirsiniz. Arkadaşlarınızı yumruklamak ya da tavalamak burada kesinlikle yasak. Siyah hayata gözlerini yumdu. <laughs> Teşe e, neydi? Kutlarım seni siyah kardeşim benim. Burada ne oluyor? Ve ekip yanında duruyor Horu. Dikkat et. Dikkat et. Hala fark edemedi. İnanamıyorum. Hala fark edemedi ama mor ekipten Royce de ona bir karşılık vermedi. Niye bilmiyorum ama. Bir dakika, ne oluyor burada ya? Dur. İnanamıyorum. Rose yerde kaldı. Orada ne oldu öyle ya? Rose <laughs> resmen böyle yan yana takılıyordular ya. Dafi. O bütün adamlar yavaş yavaş Mitsney'ine doğru gelmeye başladılar. Maskar bu tarafta. Dafi'nin atışları var. Dafi'nin atışları var. Dikkat etmesi lazım. Dafi geriye çekildi. Pompalısı elinde. Şu anda merdiveni tutuyor ve buraya gelen kim olursa hepsini tek tek avlayacak diye tahmin ediyorum. Çok dikkat etmesi lazım. Bir bomba da gelebilir. Gucci oyuna tekrardan geri dönmüş ve yargı dağıtmaya devam ediyor. Kullandın o pompalıyı. Kullandın o pompalıyı Dafi. Soli ile karşı karşıya kaldı ama hızlı olan kazandı. Dafi oyuna veda etti. Ee, bir arkadaşın gözünden izliyoruz şu anda. Ne oldu burada bilmiyorum ama Maskar da oyuna veda etti. Şimdi o tarafa doğru geçemiyorum, işin kötü tarafı. Evet, Emirhan. Emirhan ekip arkadaşlarını kaldırmak için kaldırma bölümüne geldiler. Bütün hepsini kaldırabilecek mi diye merak ettim. Ona bakıyorum şu anda. Evet, hepsini kaldırabildi ama Emirhan o arkadaşın farkında değildi. Şimdi farkında. Çok bekledin, çok bekledin Raş kardeşim benim. Farklı noktalardan atışlar var bu tarafa doğru. üç ekip, diğer ekip arkadaşları da bu tarafa doğru gelecek. Dikkat etmesi lazım Yusuf. Yusuf evin hemen arka tarafına geldi ve şöyle diyeyim size, ha, şu ara ara gidiyor arkadaşlar kamera, tam bir dönüş yapamıyorum. Bu tarafta, sağ tarafta Emirhan. İzzet üst tarafa almış. altı x bakışıyla karşı tarafa doğru bakıyor.
Açıkta gördü. Spreyini attı ama isabet bulmadı o sprey. Emirhan'a doğru giden bir molotof, şey pardon, Rush yediye doğru giden bir molotof. Ateşler içinde yanıyordu ama ölmedi. Şimdi, şimdi İzzet'in atışlarıyla yerde kaldı. Lacoste Yusuf'u düşürmeyi başardı. Arkadan İzzet supportunu yapıyor. Dikkat etmesi gerekiyor. Emirhan ve Taki de arka tarafında ve oy farklı bir noktadan Soli'nin atışlarıyla yerde kaldı. Emirhan da yerde kaldı. Soli ani bir sürpriz yaptı diyebilirim. Ani bir sürpriz yaptı. Şimdi hanesine killerini ekleyecek. Hemen yerini değiştirmesi lazım. Üst taraftan Hunter'la karşı karşıya kaldı. Hunter'a doğru giden isabetli, az isabetli atışlar diyelim. Hunter yerini aldı. Soli korkusuzca üzerlerine doğru ilerlemekle meşgul. İzzet hemen sağ tarafta. <clears throat> Hunter, oy oy, ben bir anda İzzet ortaya çıkıyor ve anında durumu tam tersine çevirmeyi başarıyor. Şimdi diğer tarafta farklı oyunculara da biraz bakmak istiyorum ama fark etmez. Bak şu arkadaşlarınızı görüyor musunuz? Bunlar ayrı noktadalar. Bunlar istedikleri kadar ayrı noktada kalsınlar. Ne olursa olsun onlar son alanda kalacakları için onların kayıtlarını çok rahat bir şekilde alacağım. Şimdi S, e, S T X Harusi Seus mu? Ve illaki öyle okunuyordur. Öyle tahmin ediyorum ve Royce'le beraber yollarına devam ediyorlar. Sağ taraftan atış sesleri duydum. Gucci bu tarafta. Royce'a doğru giden atışlar. Gucci'nin gözünden izliyoruz. Dikkat etmesi gerekiyor. Sağ tarafa doğru açılıyor. Royce'la karşı karşıya kalabilirler. Royce acilen kitini basması lazım. Ya da Royce direkt yerini e, değiştirmeyi hesap ediyor diye tahmin ediyorum. Ama Gucci ile karşı karşıya kalacaklar. Hemen Haruseus'la karşı karşıya kaldılar. Yere yattı. Oy, hem de nasıl alamadı onu inanamıyorum. Nasıl alamadığını. Groza spreyleri e, isabetsizdi. Hauros kendini kurtarmayı başardı diyebiliriz ama üzerine doğru giden Rush devam ediyor. Sauron. <clears throat> Sauron'un atışlarıyla yere yığıldı. Royce şu anda kaldırma bölgesinde ekip arkadaşlarını kaldırdı. Şimdi Hauros da kaldırıyor. Soli, Emir tekrardan oyuna e, geri döndüler. Şimdi dörtlü bir ekip bu taraftalar. Ama şunu söyleyeyim, dikkat etmeleri lazım. Çünkü herhangi bir e, kitleri falan yok. Royce yerde kaldı. Emir de yerde kaldı. Soli hemen diğer tarafta. Soli tek başına. Oy! Sauron da yerde kaldı. İnanamıyorum, ekipler tamamıyla birbirine girmiş durumda. Burası bayağı bir karıştı. Bütün ekipler bu tarafa toplanmışlar. İnanamıyorum. İsimlerini okumam mümkün değil. Soli Gucci'nin atışlarıyla isabet aldı. Az kaldı. Güzel bir karşılaşma izliyorum şu anda. Harbi ortalık birbirine girmiş. Gucci. Gucci alacak mı? Hangisi alacak? Bayağı bir uğraştılar ama Soli oyuna veda etti. YouTube Çilo da oyuna veda etti. Gucci ile Anubis karşı karşıya kaldılar. Gucci mi alacak, Anubis mi alacak derken Gucci tekrardan bir kişiyi daha hanesine katmayı başardı. Mükemmel bir oyun çıkardı gerçekten. Burada ne oldu bilmiyorum ama ekipler muazzam derecede buraya doluştular. Kaldırma bölgesine büyük bir ihtimal tahmin ediyorum ki kaldırma bitmek üzereydi. Onun için alelacele bu tarafa doğru toplandılar. Şimdi Gucci'nin ekip arkadaşları tekrardan oyuna geliyor. YouTube Çilo. Ve şunu söyleyeyim ki burada şu anda mükemmel bir loot var. Muazzam derecede iyi bir loot var. Kendini istediği gibi kurabilir ve oyununa devam edebilir. İki kişi yollarına devam ediyorlar. Gerçekten Gucci'yi kutluyorum. Sağlam bir oyuncu ve sağlam bir oyun çıkarttı. Box Tesla. Hemen üst tarafında farklı bir oyuncum var. Yok. Ön tarafındaydı galiba. Tam olarak buradan tespit etmem mümkün değil. Burada İzzet var. İnanamıyorum. Bir dakika ya. Allah Allah. Hemen yanında ya. Çok da uzakta gözükmüyor ha. İzzet. Aha şey Daffy. Pardon, Daffy'ymiş o. Ben İzzet'i görüyorum ama meğer Daffy'ymiş. Daffy ile karşı karşıya kalabilir Tesla. Elinde bir pompalısı yok. Daffy'nin elinde ne var bilmiyorum ama çok rahat ilerliyor. Çok rahat ilerlemesinin sebebi demek ki elinde pompalı oluşundanmış. Öyle diyebiliriz. Lex. Adam rahat adam. Aldın o win'i Lex. Aldın o win'i kardeşim benim. Aldın o win'i. Yaptın onu. Diğer taraftan atışlar var. Hemen o tarafa bir geçelim, merak ettim. Lex durmuyor ki, karşı taraf çekemiyorum. Geldik bu tarafa doğru. Oyun alan dışarısında birileri mi var? Aa, YouTube Çilo'yla Gucci oyun alan dışarısında kalmışlar ve açıktan gelirken turuncu ekip hanelerine iki kill ekledi orada. Ama sağlam bir çatışmadan çıktıktan sonra alanda bu şekilde ölmek gerçekten çok kötü. Hiç Gucci'nin yerinde olmak istemezdim, açık söyleyeyim. Alan biliyorsunuz arkadaşlar, alan bir oyuncunun en büyük düşmanı. Oğlum arabam bozuldu. Ha yok. Nova'yı da alacak bir bomba denemesi geldi. Ekipler hep alan dışı resmen. Heh tamam, rahat rahat geçtiler bu tarafa doğru. Devam etmelerim lazım. Yok. Daffy. Daffy'nin başı belada. Daffy'nin başı belada. Nova'nın atışlarıyla. Nova'nın atışlarıyla oyuna veda etti Daffy. Şimdi kitini dönüyor. Kit değil daha doğrusu. Sargı bezi. Oğlum bu nasıl bir fakirlik Nova? Böyle fakirlik olur mu?
Şahin. Şahin ilerliyor ama oyuncuları görmüş durumda değil. İzzet alan dışında kit basmakla meşgul şu anda. Hareket etmesi biraz zor gibi, karşı karşıya kaldılar ama bu alan dışarısından mümkün değildi. Çünkü gelen mermiler resmen e, otomatik A V M mermisi etkisi yaratıyor. Bir yandan alan, bir yandan silahın hasarları, hayatta kalması mümkün değildi. Lex aracı da hemen önünde. Oyun alanının içerisine girme olasılığı çok yüksek. Araca binerse tabii. Oyun alanı nerede? Yaya gitmeyi mi tercih edecek yoksa loot, loot yapıyor şu anda. yirmi bir saniyesi var. Totalde Lex'in altı kili var. Araç da güvenli alana doğru ilerlemekle meşgul şu anda. Diğer bir tarafa baktığımız zaman da üç kişi daha var bu tarafta ve şurada bir oyuncumuz var, Akın. Akın geriden oynadı. En akıllıcasını yaptı ve şimdi oyunun sonunda kaldı. Bu ne demektir? Yani gerçek bir turnuva olmuş olsaydı, ben de seni öpüyorum Akın. Kardeşim benim, oda kurduğun için de çok teşekkür ederim bu arada. Bu ne demektir? Bu şu demektir arkadaşlar. Çok ama çok rahat bir şekilde bu adam birinci olsa, hiç kill almasa yirmi puan alacak. Direkt. Oh. Oy. Orayı kaçırdık. Mavi ekipten Lex. Lex birisini baymayı mı başardı o arada? Şu an Lex ilerliyor ama henüz oyuna yansımış değil. Evet. Araçtan indi. Loot'una devam ediyor. yedinci killini hanesine ekledi. Kalan takım sayısı üç. Kalan kişi sayısı totalde dört kişi. Kahverengi ekibi iki kişi bırakmayı başardı. Şahin. Şahin ve F R, F R Y Tiko yan yanalar ve üst tarafta şu anda. Burada olduğunu biliyor Lex'in sanırım. Oyun alanı içerisinde mi ona da bakmak istiyorum ama hayır. Oyun alanı içerisinde değiller. Lex'in aracını patlatabilirler. Lex'in aracını patlatırlarsa Lex'in başı belada olabilir. Bir sprey denemesi. Tekrardan isabetli atışlar. Lex'i, Lex gerçekten isabeti yüksek bir oyuncu. Sağlam bir oyuncu. En küçük bir açıda hemen direkt yere düşürmeyi başarıyor. Şahin önünde kaldı. Aracı sisleyip yoluna devam edecek ama Lex, Lex inanamıyorum Lex. Çok ama çok basit bir hataydı. Şahin bu hatayı affetmedi ve Lex kill olarak Şahin'in hanesine yazıldı. Akın ve Şahin karşılaşmasını izleyeceğiz arkadaşlar şimdi. Şöyle ki ee, oyun alanı dışarısında Şahin. Akın eğer onu oyun alanı içerisine sokmazsa ekip arkadaşı alan zaten Şahin'in işini bitirecek. Büyük bir ihtimal öyle olacak. Ve bu konuda Dikkat etmesi gerekiyor ama tam oyun alanının orta kısmını almayı tercih etti. Şahin oyun alanının dışında kaldı. Oy, ben inanamıyorum bu duruma, bakın. Samimi söylüyorum, şu an Şahin bitti abi. Tam önünde alan. Şahin hadi oğlum. Oraya girmeden önce bir kitini bas. Gidemezsin öyle. Hadi az kalmış tam oysa ki. Çok az kaldı. İleri gidecek mi? Hadi oğlum az kaldı. Yaptın onu. Yaptı son anda. Hadi canım. Son anda Şahin var ya da öyle riskli bir iş yaptın ki ben ben dedim ki <laughs> kesin gitti zannettim ama gitmedi yani. Harbiden ha, harbiden gitmedi. Harbiden gitmedi. Çok iyiydi. Oyun alanının içerisine girmeyi başardı. Şimdi e, güvenli alana tekrardan girmesi lazım ve yirmi dört saniyesi var. Akın sol taraftan onu görürse eğer atışlarıyla direkt knockout edebilir ama Akın onu görmedi ya da geçişine izin vermiş de olabilir. Akın'ın üzerine doğru ilerliyor Şahin. Akın halen daha evi tutmakla meşgul. Direkt o tarafa doğru bakıyor. Ne tarafa doğru bakıyor? Aslında e, eksik baktığından dolayı da e, Şahin'i kaçırdı. Alan bitmek üzere. yirmi beş saniye sonra alan kapanacak. Şahin. Şahin yine alan dışarısında mı kalacak bilmiyorum. Nerede? Alan içerisinde galiba. Bir bomba denemesi geliyor şu anda. Oraya kadar gitmesi imkansız bir bomba. Oraya kadar gitmesi mümkün değil. Çünkü çok uzak bir noktada. Akın şu an evin içerisinde. Şahin halen daha e, alan, yani güvenli alana girmeye çalışıyor. Güvenli alana girmeyi yine başaramadı. Şu anda Akın onu görebilir. Akın onu şimdi gördü. Pompalı denemesi yaptı. İnanamıyorum. Akın bir bomba denemesi atarsa bir bombayla bakın. Bir bomba. Bir bomba bir win. Bir bomba ve bir win. Akın Şahin'i oyundan elemeyi başardı. Adam bir kille birinci oldu. Kutluyorum sizi. Arkadaşlar güzel bir oyundu gerçekten. Ee, Akın siyah, altı Şubat, Ata Göktürk totalde üç killeri var. İkinci olan ekip F R Y Tiko, Şahin ve Novo totalde e, yedi killeri var. Üçüncü olan ekip Tesla, Rush yedi, Lex ve e, ne? Lisbon totalde on killeri var. Dördüncü olan ekip Yusuf, İzzet, Daffy ve Hunter totalde yedi killeri var arkadaşlar. Elinize kolunuza sağlık. Bunları bu gece YouTube kanalına